Does the name Jean Archer mean anything to you?
Jean Archer tanıyor musun diyor.
Nope. Never heard of her.
You're a liar, James.
Say that again. I'm telling the truth. I don't know the broad.
Hatunu tanımıyorum bile dedi. Ama burada um,
So that's why you both have the same address printed on your pink slips. She's a mule for these stolen vehicles, genius. Same as you.
Jesus. All right, I know her. Stupidest broad I ever met. Always cooking up crazy schemes. I don't know why those guys use her. You happy now?
yanlış anlamadıysam bu hatunun üzerinden iş yapıyorlarmış bunlar. Hani araba satma alma falan. O da diyor bir diyor katır diyor sonuçta. Hani katır e, şeyini kullanıyor. Sahtecilik yaparken, hani hayali şey yaparken, naylon fatura hazırlarken bu hatunun ismini kullanıyorlar sanırım. Onu tanıyormuş bu arada ve yani şey gösterdim.
What happens to the cars once they cross over the state lines?
I don't know.
Eyaleti geçince ne yapacaktınız bu arabaları diyor.
Just deliver them.
Bilmiyorum diyor. Sadece onları ben götürüyorum diyor.
Give me something, Belasco, or I'll take you back to the cells and tell the whole station you're a child molester.
Bana bir şey söyle yoksa seni ee,
How long do you think you'll last?
Okay, okay.
çocuk <laughs> tacizinden içeri attırırım diyor.
I hear you. The cars get sold in Chicago or back east. Sometimes I bring back cars coming the other way.
Arabalar genellikle Chicago'da satışa çıkıyor falan filan dedi. Bir dakika hemen bakalım. Chicago'ya da Back East dedi. Back East dediği neresi ya? Nereyi nereyi tarif ediyor? Neresi? Arka Doğu mu? Yani Japonya'dan falan mı bahsediyor acaba? Uzak Doğu ülkelerinden falan mı bahsediyor? Yoksa biraz daha mı yakından bahsediyor? Sometimes I bring back... Hiçbir şey anlayamadım son cümleden. Neyse.
Where do you pick up the cars, Belasco?
Warehouses. Mainly in East downtown.
Arabaları nereye götürüyorsun?
Warehouse'lara diyor. Yani böyle warehouse nasıl <laughs> tercüme etsek ben bilmiyorum ki. Atölye desek atölye değil. Warehouse diyor çünkü. Ee, neyse. Adreslerini bilmiyorum diyor. Ama adreslerini bilmiyor mu dedi. Ne dedi? Ha, East Downtown diyor. Şehirde diyor. Genellikle şehirde oluyorlar diyor. Allah canını almasın ya. Bana adres ver oğlum, adres.
An address, Belasco. You want my help with the D A?
Adres.
Cough it up. Now.
A place on Industrial Street. I don't know the number. You're gonna help me out, right?
Keep talking, kid, and
Endüstriyel bölgede, endüstriyel bölgede diyor.
All right, James. We're gonna check if this information is worth anything.
Bana yardım edeceksiniz değil mi dedi. Sen konuş da bakarız diyor.
And if it is, I need your help here, pal.
<laughs> Yani öyle bir şey dedi.
If it is, then we'll know you're a man of your word, and so will the D A.
You're Phelps, right?
Phelps'in değil mi sen diyor.
Yes, I am. Look, can we do this later?
Evet, ben başka bir zaman konuşabilirim.
I'm in the middle of an...
Ray Pinker. I'm with Technical Services.
Ray Pinker Technical Servislerden e,
The pink slips are all real.
Yes, we know that.
faturalar, daha doğrusu ruhsatlar doğru diyor.
There's only one company that prints them in California, the Marquee Printing Company. They've confirmed that the numbers are legitimate.
You've checked them out?
Sure. They're on Aliso Street near the corner of San Pedro. The guy I spoke to was Leitvol, Gordon Leitvol.
Gordon Whitewall'le konuştum oradan diyor ve diyor şeyleri onayladı diyor,
Here, I wrote it down.
Thanks, Ray. This is a great lead.
numaraları.
We'll get down there as soon as we can.
I need a drink. I got the jitters again.
Allah Allah. Olayda bir tuhaflık var.
Phelps, your G T A suspect, Gene Archer, spotted by a patrolman. Western Union office, two fifty-three South Hill. Less than a minute away down the street if you run.
Senin şu hırsız Gene Archer'ını eee, tespit etmişler, yerini bulmuşlar diyor.
Go! She won't hang around.
Araba nerede lan? Bin arabaya oğlum. Polis arabasına mı binseydik acaba? Gelsene oğlum sen lan. Şşş. Allah Allah. Serseri misin? Adama bak ya.
Come on! We don't want to lose her!
Manyağa bak. Sen kendine, kendi adına konuş. Orada şey gibi, aa gitti oğlum. Bank mank kalmadı orada. E nerede? Nerede bu? Neredesin lan? Neredesin hatun? Ha, orada şey yapıyormuş. Sen gel bakayım.
Sen gel bakayım hatun. Ay be bek de şeker bir şeymişsin sen ya.
L A P D. We'll take it from here.
God damn it.
Yani poponu bana dönmesin.
Everyone's against me. Look, just let me get my money and get out of here, okay? You look sweet. How about giving a girl a break? I could be very nice.
I'm afraid I can't do that, Miss Archer.
Kıza bak ne güzel şapkası ondan güzel falan.
Chiffon call for Black and white.
Just my luck to get the only hair sure cop in the L A P D.
Modunda. <clears throat>
The car you sold to Coombs was stolen, Miss Archer.
Komsa sattığın araç satıl şey
There won't be any money.
I handed over all the right paperwork when I sold it, Buster.
e, çalınmış. Ben ona verdiğimde eline tüm belgeleri de vermiştim diyor. Bastır. Bastır bastır ha. <clears throat> Neyse.
Gene, you've blown open the whole operation because you were dumb enough to try to sell one of the cars. What do you think they're going to do to you? Give me something.
I was just doing what they do. They pay me fifty bucks to drive the car.
Ben onların ne, ne isteseler, ne istedilerse onu yaptım.
I made two grand selling it.
You made zero.
Yaptım.
And if they catch you, you're dead. Is that all your life's worth?
Look, a girl needs things. I don't see you looking out for me.
Onlar bana iki bin dolar vereceklerini söylediler diyor. Grant. Tabii. Yani e, iki bin dolar vereceklerini söylediler diyor. O yüzden istediklerini yaptım diyor. <laughs> Ama hiçbir para kazanamayacaksın çünkü buldukları zaman seni öldürecekler dedi bizimki de. Ki doğru yani. Geri zekalı gibi kullanmışlar bunu. Neyse.
How long have you and Belasco been delivering cars?
Who is James Belasco?
Kızım, gerizekalı mısın? Yani aptal mal bir tipin var. Hoş şeker bir tipsin ama biraz da gerizekalısın. Keşke gerizekalılık olmasa ya. Yani gerçekten. Neyse. Ben sana James dedim mi?
He's your boyfriend. He's the guy you boost cars with.
Ay yanlış şey seçtik ya.
He gave you up.
Te
He thinks you're so dumb you'd steal a free <laughs> sample.
So I'm no genius. I make the best with what I've got. Why are you so cruel?
ağlattık lan kızı.
You decided to make this hard on yourself, Gene. Let's see how you handle the hard time.
Ağlattık kızı ya. Üzüldüm şimdi. Ya öyle götürülür mü? Öküz müsün sen o bir hatun ya? Allah'ın ayısı ya.
He wanted to move in together when we're not.
Şimdi bir dakika.
Not even married.
Bunu bu kadar zorlaştıran sensin Jean. Ee, bu zorluklarla da yaşamayı öğren bakalım gibi bir şey diye tercüme edebiliriz bunu. Neyse. Bu zorluklarla da mecbur. Hani akılsız başın cezasını ayaklar çekiyor ya, o tarz bir şey söyledi sonunda. E şimdi ne yapacağız?
Friendly girl.
Used to getting her own way.
Little did she know her feminine charms were useless against the impenetrable Cole Phelps.
She's not my type.
And what is your type, Cole?
Benim tipim değildi diyor. Senin tipin neydi?
I'm married.
Ben evliyim diyor.
I knew that. But you're not blind or dead inside, are you? Wait, scrap that second half of the question.
Uh, I don't know. Blondes, I guess.
Hallelujah! The man is human after all.
<laughs>
Now we're getting somewhere. Yep, I'm with you on the blondes. Brunettes are fine too. And there's nothing wrong with a good redhead.
Benim tipim değil ama benim şey diyor, kumrallar diyor belki diyor.
But I draw the line at gray. You know what? I might have to lift that embargo soon in the interest of maintaining a free market.
A man with high standards.
The standards are only as high as the last guy's choice.
Lan lan lan.
Any unit able to handle citizen reports of two eleven in progress.
Hayır, bakmayacağım bundan, bakmayacağım.
four thirty-seven East eighth Street. Unit to handle code three, identify.
Hmm, buranın yerini öğrenmemiz lazım. Şimdi çevrede telefon görüyor musunuz? Ben görmüyorum. İlerleyelim. Evet, şurada bir tane gördüm. Bu endüstriyel...
Seems like a nice boy, putting all those hoodlums in jail.
Ne yapıyorsun hatun? <clears throat> Şimdi. Evet. O niye gitti lan o tarafa doğru?
Whoa! Easy!
Manyak mısın arkadaşım sen? Oraya sonra gideceğiz herhalde.
Smokes better than other leading brands.
Neyse. İlk önce şu yere tekrar bir gidelim.
Satisfies the most. Yes, Bullseye cigarettes. It's the tobacco that matters.
Baskı şirketine.
Independent tobacco experts know the people of Bullseye only select the freshest, most succulent cigarette tobacco.
Tekrar bir gidelim. Matbaa mı diyelim biz oraya? Matbaaya tekrar bir gidelim.
Fresh, clean moisture permeates every leaf of tobacco in every Bullseye brand cigarette.
Arkadaşım araba kullanamıyorsun.
Mellow taste.
Araba ehliyeti almışsın. Ne, ne iş ya?
Freshness. Medical science offers you proof positive. Bullseye Is right on the money, with more refreshment and less joint irritating talk.
Evet. Lan oğlum.
A light, clean and
Gözüm bir dakika ayırmaya gelmiyor ya.
It's why nine out of ten screen stars smoke Bullseye cigarettes.
Watch what you're doing!
Bullseye Tobacco Company of Virginia.
E niye bu kadar hızlı geçtin o?
You have got problems, Phelps.
K T I Radio seven sixty.
Oğlum sen hiç çalışmıyor musun yoksa? Ha, işten mi kaytarıyorsun? Lan işine gir.
Phelps, leave him be.
Rezil insan. Yürü.
We have some questions for you, Mister Leitvol. Mister Leitvol, we're currently working two auto theft cases. Do you know anything about a car theft ring?
Uh, certainly not. Why would I get mixed up in a thing like that?
Eee, iki farklı araba hırsızlığıyla uğraşıyoruz. Sizin bunlarla bir ilginiz var mı dedi. Elbette yok. Benim bunlarla ne ilgim olsun ki diyor. Ama ben buna inanmıyorum.
We have suspects with legitimate pink slips that were printed here, Leitvol. You better give me something before I bring the whole department down here.
Don't be hysterical, Detective. As a matter of fact, we had a similar problem a couple of years ago. A number of used car lots were selling blank documents to a criminal organization.
Em, eğer bana hani adam gibi bir şey söylemezsen tüm departmanı buraya toplarım dedi. Çünkü bura, buradan basılmış ruhsatlar var ve e, yani her şey burayı gösteriyor. O yüzden adam gibi cevaplar vermezsen tüm departmanı buraya toplarım dedi. O da lütfen e, bu kadar şey olmayın. Hani bir ara gene olmuştu böyle bir şey dedi de ne olmuş bakayım. Anlayamamıştım ben orayı. Birkaç yıl önce te, birkaç yıl önce yine böyle bir şey olmuştu. Birçok e, kullanılmış araba Boş şeylerle, işte boş faturalarla.
Listen, I'm busy. You know where the door is.
Bir sus arkadaş, bir sus, gel kafana kıracağım. Kullanılmış arabalar gene bir e, suç organizasyonuna satılmıştı falan filan diyor.
Do the names Cliff Harrison and James Belasco mean anything to you?
No, they do not.
Onlar Cliff ve James Blanco sana tanıdık geliyor mu dedi. O da yok dedi ama ben pek inanmıyorum. Community'ye soralım. Emin olalım.
Harrison bought his car from Coombs. The pink slip looks good, and that points the finger here. Do you have any employee trouble?
No, I don't. They've all been carefully screened. Look, now that I think about it, the name Coombs sounds familiar. I think they may have been involved in stolen documents in the past.
Buradaki herkes iyi kontrol edilir diyor dedi. Ama sanki Coombs, şimdi düşündüm de biraz tanıdık geldi diyor. Ne yapmışlar bunlar geçmişte, ona da bakalım. Çalıntı belgelerle şey olmuştu diyor. Hani karışmıştı diyor, adı karışmıştı diyor çalıntı belgeleri.
Do you have a delivery ledger, Mister Leitvol? We would like to cross-check against the Coombs Automotive Emporium.
It's a little out of the ordinary, Detective. Uh, I'm not sure I can share those sorts of records.
Sipariş listesini ya da sipariş e, defterini görmek istiyorum diyor, ya da sipariş kitabı, hani o boş oluyor da oraları dolduruyorlar ya. Yani ona artık ne denir tam, e, nasıl çevrilir ledger bilmiyorum da. E, o var mı dedi, ondan dedi Coombs Otomotiv'e neler gönderilmiş şey yapmak istiyorum dedi. Ama adamlar diyor ki size bunu veremem, işte önemli bir şey, ee, bunu herkese veremiyoruz, gösteremiyoruz, cart curt dedi.
Hand it over, Leitvol. You don't want us having bad thoughts about you, do you?
Very well, but this really is irregular. Over
Kibarca biz tehdit ettik tabii onu. Ve zaten oradaymış. Sadece yaptığı ileri itmek. Marquee Printing. Aç bakayım onu.
Look for patterns, recurring names, unusual addresses, anything out of the ordinary.
Doğal olmayan her şeyi ee, aramalısın dedi.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? yedi yedi kutu, on beş kutu. Kim alıyor lan bunları? Um, as before. Şu mu ki?
You certainly encourage repeat business, Leitvol. This Mister Bigelow is a good customer. Sorry to bother you, sir. We'll let you know if there are any developments.
Hmm. Sanırım bir ortak nokta bulduk. Aradığımız yer burası olabilir. Arabaların götürüldüğü yer. Hemen binelim ve gidelim o tarafa doğru. Evet, kesinlikle oraya doğru gidelim.
K G P L to any unit, the four five nine there now at two sixty-seven South Main. Unit to handle code two, identify.
Allah. Bu görevden iki yıldız alacağım. İki yıldız alırsam gene iyi yani hani. Kesinlikle iyi. Oyunu salak gibi oynadım çünkü. Neyse, benim gibi oynamayın işte oyunu. Yani bu şekilde oynarsanız iyi puanlar almazsınız.
I think we should call for a couple of black and whites. Get Fleischer down here.
I thought you Marines were gung-ho, Cole. You have a forty-five, don't you ever want to use it? I'll take the back. Just give me a few seconds to get around there.
Ee,
Cole Phelps, L A P D. All of you are coming downtown with me.
You think so, huh?
Sen böyle.
Throw out the guns.
There! Light 'em up! Pretty brave for a dead man.
Ne var lan senin elinde?
Why won't you go fucking down?
Hmm.
How long do you think you can hold out?
Got you, Phelps! I got you now.
Ta buraya sıçradı lan neredeyse. O kadar hissettim yani.
Can I get some cover here for the love of God? Your move, bastard. Come get me.
Lan şapkam nerede? Geri al lan şu şapkayı.
You're pretty brave for a dead man. You're clear! Go! Let's clear the top floor. I don't want to get drilled in the back on the way out.
Alsana şu şapkayı arkadaşım.
Covering fire!
E nerede o adam ya?
Weapons on the ground, now!
Lan ben seni öldürmedim mi?
Stay down.
Let's see if I can't put one.
Try the door at the end. I heard something.
Gidelim şu şapkamızı alalım ya. Şapkasız çok salakça salak duruyoruz. Nerede lan o şapka? Hah, al onu. Geçir kafaya. Hah. Çok güzel oldu. Şimdi End door dedi de şurası mı acaba?